Nasıl buldunuz?
Gayet iyi. Biraz yüksek fiyatlar ama idare ediyor.
Memlekete gidiş var hafta sonu. Onlara şimdiden alışveriş yapıyorum ki hafta sonu götürelim.
Ablacığım memleket nere?
Giresun.
Yemin et neresinden?
Çamoluk.
Ben Keşap.
Daha bir şey beğenemedim.
Bayrama günler kaldı. Bayram alışveriş hazırlıkları da başladı. Fiyatlara baktığımız zaman fiyatlar gayet iyi. Peki satışlar ne durumda? Şu an için bir yoğunluk yok. Peki tavsiye nedir? Efendim son güne bırakmayın. Bence şimdiden gelin, alacaklarınızı alın. Neler aldık? Mont yeni.
Şunu, evet bu yeni.
Mont, mont yeni, evet.
Bugün aldık bunu.
Mont yeni alınmış.
Ya kardeşim bir şey söyleyeceğim. Bu show haber hep birbirini buluyor. Beyoğlu'nda bir yangın çıktı. Yangından sonra da beni buldu.
Telefonu açtık. Direkt burada olduğunuzu öğrendik. Direkt buraya geldik.
Biraz pahalıca. Elimizden geldiği kadar uygun yerlerde bakmaya çalışıyoruz.
Kendi bütçemize uygun bir şeyler arıyoruz yani.
Evet.
Fiyatlar nasıl?
Vallahi Güzel.
iki yüz lira yazıyor. İyi.
Güzel, uygun yani, çok güzel.
İyi, iyi, iki yüz lira yazıyor fiyat.
Bu şartlarda güzel.
Abla olur mu bu bana?
Bu bayan için ya. Erkek değil.
Ne bileyim tişört gibi gözüküyor.
iki yüz on, iki yüz on strapless. Ee,
Strapless. Ne olduğunu bilmediğim bir şey strapless.
Tişört.
Basic. Bu ne fiyatı?
iki yüz.
iki yüz lira.
Torun var, eş var, dost var, hepsi var çok şükür.
Oy maşallah bayağı bir e, alışveriş yapacağız.
Evet evet aynen yaptık zaten. Elimde bayağı bir ağır oldu.